Herkese merhaba. Bu videoda sizlere en düşük fiyatlı Casper laptopu inceleyeceğim. Şu an görmüş olduğunuz gibi karşımda 7177 TL'lik bir bilgisayar var. Şöyle bir geri sayfaya geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi farklı farklı fiyatlarda laptoplar söz konusu. Şu an ben bu laptoplar arasındaki en düşük fiyatlı olanı seçtim ve sizlere bunu inceleyeceğim. Bu laptop alınır mı, alınmaz mı? Fiyatını hak ediyor mu? Özelliklerini hak ediyor mu? Bu görmüş olduğunuz tasarım güzel mi değil mi? Bunlara bakacağız. Eğer ki Casper laptopla ilgili kafanızda soru işareti varsa ya da laptop almayı düşünüyorsanız, bilgisayar almayı düşünüyorsanız kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ki kafanızda bir şeyler otursun. Zaten bu videoyu olabildiğince kısa tutacağım. Özelliklerine yüzeysel bir şekilde değineceğim ve sizleri de çok sıkmayacağım. Evet, özelliklerine baktığımız zaman gözüme işlemci çarpıyor. İçinde i5 9. nesil H serisi bir işlemci var bu bilgisayarın. Bu işlemci 4 çekirdek 8 threadlik bir mimariye sahip. Oyunlarınızı gayet rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Fakat ben 4K, 8K gibi render işlemleriyle uğraşacağım, Premiere, After Effects gibi ağır programları çalıştıracağım diyorsanız daha yüksek çekirdekli bir işlemciye geçebilirsiniz. Fakat bu işlemci de piyasadaki bütün oyunları açacaktır. Şimdi işletim sistemine baktığımız zaman FreeDOS ibaresi görebiliyoruz. Yani siz bu bilgisayarı aldığınız takdirde işletim sistemini kendiniz kurmanız gerek. İşletim sistemi kurulumu da gayet basitleşti artık. Bir flash sayesinde 3-4 dakika içerisinde Windows 10'u kurabilirsiniz. Ekran kartı tarafına baktığımız zaman içinde 1650 var. 4 GB DDR5 özelliğine sahip. Bu ekran kartıyla da piyasadaki bütün oyunları oynayabilirsiniz. Hiçbir şekilde kasma, donma vesaire olmaz. Fakat dediğim gibi siz 2K ya da 4K seviyesine çıktığınız zaman bu ekran kartı da bu işlemci de zorlanır. Çünkü neticede bu bir laptop ve burada görmüş olduğunuz donanımlar sıkışık bir alanda çalışıyor. Bunun için de çok yüksek boyutlarda, çok yüksek çözünürlüklerde bu laptoplar sizlere sıkıntı çıkarabilir. Fakat bu görmüş olduğunuz özellikler dediğim gibi piyasadaki bütün oyunları, bütün işlemleri yapar. Eğer çok yüksek boyutlara çıkmazsanız. RAM tarafına baktığımız zaman 16 GB'lık bir RAM söz konusu. DDR4 2600 MHz değerinde. Bu RAM miktarı da gayet yeterli olacaktır. Eğer ki Twitch'te canlı yayınlar yapmıyorsanız ya da dediğim gibi 4K 8K'lık işlemler yapmıyorsanız bu 16 GB'lık RAM de size gayet yeterli gelecektir. Depolama kısmına baktığımız zaman 1 TB'lık bir hard disk karşımıza çıkıyor ve 240 GB'lık bir M.2 SSD karşımıza çıkıyor. Şimdi bu laptopu aldığınız takdirde direkt oyunları yükleyebileceksiniz. Bu depolama alanı size herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Windows'u M.2 SSD'ye kurarsınız, oyunları bu tarafa kurarsınız. Yani 1 TB'lık hard disk'e kurarsınız. Bu noktada hiçbir sıkıntı çıkmaz. Onun dışında aksesuara baktığımız zaman istemiyorum ibaresi bizlerin karşısına çıkmış. Yani siz burada RGB mouse ya da sırt çantası aldığınız takdirde Fiyata yansıyacaktır bu görmüş olduğunuz gibi. Ekrana baktığımız zaman 15.6 Full HD IPS LED ekran bizlerin karşısına çıkıyor. Bu noktada bu ekranın standart bir laptop ekranı olduğunu söyleyebiliriz. Burada baktığımız zaman IPS bir panel kullanılmış. Yani siz bu ekrana nereden bakarsanız bakın bu ekran yansıma yapmayacaktır. IPS LED panelin özelliği bu. Bu arada bu ekranın 60 Hz mi ya da 120 Hz mi olduğu belirtilmemiş. Siz bu noktaya dikkat edin. Eğer ki alacaksanız bu noktayı araştırın derim. Onun dışında klavyeye baktığımız zaman RGB LED bir klavye kullanılmış. Baktığımız zaman gayet hoş bir tasarıma sahip olduğunu ve gayet hoş bir ışıklandırmaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu bilgisayarın temel özellikleri bu şekildeydi. i5 9. nesil H serisi bir işlemci var dedik. 1650 var dedik. 16 GB'lık bir RAM var dedik. Onun dışında 1 TB'lık hard disk ve 240 GB'lık bir M.2 SSD var dedik. Şimdi bu fiyata bu bilgisayar alınır mı? Bence günümüz şartlarında alınabilir. Artık fiyatların ve doların sürekli arttığını düşünürsek bence bu fiyata bu bilgisayar alınabilir. Bu noktada işlemci i7 olsaydı, yani 6 çekirdek 12 threadlik bir mimariye sahip olsaydı çok daha iyi olurdu. Fakat bu işlemci de sizi üzmez. Eğer ki çok yüksek boyutlarda işlem yapmayacaksanız ya da 4K'larda oyun oynamayacaksanız bu işlemci de size gayet yeterli gelecektir. Dediğim gibi bu fiyata bu bilgisayar bence alınabilir. Baktığımız zaman tasarımı da bence çok hoş. Göze hitap ediyor yani, bir albenisi var diyebilirim. Evet, bu videoda sizlere en düşük fiyatlı Casper laptopu inceledim. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. İncelememi istediğiniz videoları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz ya da karşılaştırmamı istediğiniz videoları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.